Milli Savunma Bakanlığı ve AFAD Adıyaman'da seferber oldu. Vatandaşların lavabo ihtiyaçları bölgeye kurulan konteynerler ile sağlandı. İnsani Yardım Tugay Komutanlığı tarafından çadır kente kurulan Seyyar Sahra mutfağı, fırını ve banyoları depremzedelerin tüm ihtiyacını karşılıyor. Mutfak ünitesinde depremzedeler için üç öğün yemek hazırlanıyor.
Herhangi bir sorun yok yemek konusunda.
Fırın ünitesi kamyona monte bir şekilde hizmet veriyor. Günde ortalama bin ekmek üretiliyor.
Ekmek artıyor, eksik kalmıyor.
Çamaşır yıkama ünitesinde vatandaşların kıyafetleri yıkanıyor ve kurutuluyor. Burada ise Seyyar Sahra banyo ünitesi bulunuyor. Depremzedeler bu çadırların içerisinde sıcak suyla duş alabiliyor.
beş gündür buradayız, beş on gündür. Sağ olsunlar yardımcı oldular bize. Duşumuzu alacağız.